Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Eğer istiyorsanız arkadaş ekleyebilirsiniz beni. Tamam, böyle daha iyi. Evet, şu elli taraftarım var gördüğünüz gibi. Şu an Vethet, Vethek Tolga birinci mi? Anlamadım ama hadi neyse. Taraftar sayısında birinci, evet. Sezona girelim. Maça başlayalım. İnşallah kazanırız. Abi yes. Evet, kolay gibi gözüküyor. Ters yön. Devam. Arkadaşlar eğer kasarsa maçtan çıkabilirim. Öyle de gözüküyor şu an. Tamam, iyi böyle. Çünkü videoyla şey zor oluyor oyun. Bir de online oyun olduğu için. Tamam, bir. Şunu koyalım kenara. Hadi gelsene, ne oldu, yemiyor değil mi? Hadi hadi. Videolara beğeni atıp yorum atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Boş zamanlarımda videoyu çekip size göndereceğim. Genellikle bir olabilir. İlk yazılar da bitti zaten. Onun için şunu kullanmaya gerek yok. Eğer videolarda ses size kısık geliyorsa açmamı önerebilirsiniz arkadaşlar. Ah, işte bu altı bir. Adamın üç şeyi var ama kullanmıyor. Zaten kullanmazsın, boşuna gider. Bak bak bak, pislik. Evet abi. Mükemmel oyuncunun hali bir başka oluyor. Arkadaşlar ileride P E S yani P C oyunları gelecek. Şimdilik mobil oyunları ama sonradan P C gelecek. Yakın zamanda o da yaza doğru. Evet, bu maçı kazandık arkadaşlar. Bir maç daha yapacağım. Bir taraftar yedi üç, tamam. Eğer skinimi beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Ve oyunun serisini sürdürmemi istiyorsanız ona da beğeni atın. Ya da yorum atın işte. O kadar çok aboneye ve beğeniye şey olmadığım için arkadaşlar, sadece şimdi yeniyim diye istiyorum onları.
Bizim bağlantımız ne ya? Bir dakika. Bizim bağlantı iyi. Bak. Bizim bağlantıda bir sorun yok aslında. Hop tamam. Aç. Of. Of, kolay da kastığı için oynayamıyorum. Eğer arkadaşlar online kafa topunun gelmesini istemiyorsanız hmm, yani dislike atabilirsiniz. Kafa topunu izleyenler var. Minecraft var. Onu da izleyebilirsiniz. Gökhan'i takmış adı bu arada. Diğerken gol yedik. Buna ters yön yaptık mı tamamdır. Oley. Bak bak ya. Üf. Şimdi başlayalım artık. Of. Hop. Tamam. Hop. Tamamdır. Şimdi hadi. Hadi ya. Of. Oh. Hadi bir gol kaldı. beş saniye bir gol. Hadi. Hayır ya. Of. Tamam. Bir son maç daha yapacağız. Reklamları da hemen hemen hadi. Son maç. Ya ya sevesene ve seve. Düzgün at koyun abi ya. Ya sevesen ve seve. Hop bir. Ama bunda kasma olmazsa iyi olur inşallah. Hop iki. Adamın taraftarı bir tane. Bizim yedi tane.
Hop. Tamamdır. Eğer istediğiniz bir mobil oyunu varsa onu yorumlarda bilirsiniz. Ona göre ben de onların videosunu çekmeye başlayabilirim. Gunstar Vegas videosu gelir. O da mükemmel bir oyun. Onda da kasabilir yani. O çok büyük bir oyun. Çünkü bak, daha iyi benim için. Hah. Tamamdır. dokuz bir ve daha kırk sekiz saniye var. Rakip çıkacak büyük bir ihtimal. Öyle görünüyor. Hop. Bir gol daha mı atsam ki lan? Hı. ona iki. Arkadaşlar böyle yirmi bin falan vardı ama onunla skinimi değiştirdim. Hop. Tamam. İlk kafa topunda Mustafa gelmişti. Ha, onu hatta beraber oynamıştık. Videosu da var. Kanalımdan bulabilirsiniz. Ama bir daha büyük bir ihtimal olmayacak gibi gözüküyor. Herhalde olmaz artık. Kendim oynayabilirim. Minecraft gelir herhalde bundan sonra artık. O daha çok. Arkadaşlar ikinci yazılılar başlamadan önce böyle bir üç dört video atarım. Evet, bu maçı da kazandık. iki bir oldu. üç maç içinde. on üçe iki. Dur dur dur, hayır hayır hayır. Ah, tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Eğer ka-, se-, videoları sevdiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.